Fiko, Hakan'ın dedikleri doğru mu Sibel? Hakan'ı öptüm mü öpmedim mi? Bana bir şey söyle, cevap ver. Hakan'ı öptüm mü öpmedim mi? Cevap ver bana bir şey söyle Sibel. Hakan'ın dedikleri doğru mu? Öptüm mü öpmedim mi? Fiko bak ben sana her şeyi anlatacağım başından. Sen de beni anlayacaksın tamam mı? Ama önce bir sakin ol, bir dinle beni olur mu? Uzatma bana Hakan'ın dedikleri doğru mu değil mi? Onu söyle Sibel. Bana cevap ver. Doğru. Ne söylediyse doğru. Nasıl? Hakan. Kardeşim. Sen benim en yakın arkadaşımı, kardeşimi gidip öptün mü Sibel? Ha? Öptün mü? Bana bir şey söyle, bana bir şey söyle. Öptüm. Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin Allah seni kahretsin. Bana bunu nasıl yaptın lan? Hakan lan o Hakan. Benim kardeşim o. Ya sen ha? Ben sana gülüm dedim. Ömrümü verdim ben sana. On senemi verdim. On senemi Sibel. Nasıl yaptın? Dikkat Dokunma! Bana cevap ver. Benim Hakan'dan neyim eksik? Bana cevap ver Sibel. Kızım sen zaten beni ayrıldığın gün öldürdün beni bitirdin. Bir insan daha kaç kere öldür? Ha? Sen beni daha kaç kere öldüreceksin Sibel? Senin sıran diyor bakaydı attı hayata Aynı gömlek aynı mod ve sırtındayken bu çanta Üç kuruşsa zaman sende üç kuruşta yaşan Nerede gerili ağda takılı kaldı hayat anlat başa Yaşam dediğin ibare hep ibaret aksilikten Söyle kaç yaprak kırtılar lan takviminden Zaman hayat hayat para para dostluk tatbirinden Düştüysen inat etme ve diren kalk yerinden Risk al ve gel gel sistem bir insan bu Hep aynı değil dostum çünkü insan bu Sistemde sen ne kadar istesen de hiç yoksun İstanbul İstanbul ceset dolu bir ensem Zamanla alışıyorsun yatışıyor zamanla şayet Başarı zor bir yararı yok bir yanıtı bul ha gayret Çünkü yeryüzünde hasret eder tüm mesafeler Çünkü her düzlükte bulmalıydın bir işaret Zengi bir işaret Bana bir ses ver Ah Beko. we